Gerçekten abartıyor.
Neyi abarttı Songül?
Gerçekten abartıyor yani.
Neyi abarttı ama?
Burada baya baya üzerime üzerime geliyor. Bağırıyor.
Nasıl üzerine geliyor? Ne yaptı ki?
Bağırıyor. Şey söyledi.
Neyi söyledi?
Tamam söylüyorum. Neyi söyledi?
Dinliyorum zaten. Neyi söyledi?
Hemen hemen hazırsın. Sen de benim üzerime gelmeye hiç.
Hayır tartışmıyorum. Üzerine gelmiyorum. Neye hazırsın diyorsun? Ne söyledi? Merak ettim.
Kombinlerini ben yapıyorum. Ben yapmazsam.
İkinci haftayı o yapmadım zaten.
Kim seçiyordu?
Beraber şimdi bak ilk hafta kendin seçtin. Sadece bize fotoğraf attın. İkinci hafta biz seçtik Melisa.
Siz mi seçtiniz?
Bunu inkar edemezsin ya.
Siz mi seçtiniz?
Ya makyaj, makyaj konuşmayacağız değil mi?
Allah aşkına doğru. Allah aşkına doğruyu söyle.
Makyaj konuşmayacağız değil mi? Ben bildiğim gibi makyaj yapacağım. Sana da danışmayacağım.
Tut bakayım.
Zamandan kazanalım. Dün bile bizim zamanımızı kendi suçları olmasına rağmen yediler yani.
Ha?
Dün bile bizim zamanımızı yediler biliyorsun. Taşı bile zor taktık. O yüzden hızlı olalım.
Romantik makyaj zaten senin, ya aslında bu konsept tam bizlik. Ben tüy şıklığını yani tütü falan tarzı giymeyi zaten çok seviyorum.
Aynen. Hı hı.
Mustafa Maşa'da zaten olağanüstü iddialı. Sen romantik makyajların buranın kralısın. Yani hep romantik makyajlar konseptinde zaten en yüksek puanları biz aldık ve en avantajlı biziz.
Kesinlikle. Biz aldık. Bunlar zaten halt yemiş durumda artık.
Hem yüz olarak da en avantajlı biziz. Yani şimdi benim gözlerime falan çok, yani göz yapıma da çok yakışan bir makyaj ve hiç jüri beni kırmızı rujla görmedi.
Hı hı. Hı hı.
Bu da artı bir olacak.
Aynen öyle.
Benim ne işim var ki burada? Bu ekiple ne işim var ya? Allah aşkına.
Bu ekiple ne mi işin var Melisa?
Öf.
Tamam daha iyi bir ekiple o zaman sen burada yarış. Bu ekiple geçen hafta sen bu ekiple birinci oldun. Bunu niye inkar ediyorsun?
Konuşmanız çok itici benimle. Biliyor musun?
Üç haftadır konuşmamız itici değil.
Farkı, farkında mı?
Bu hafta mı itici?
Fark. Ya ne olduysa, ne olduysa
Ne, ne olduysa sen diğer takımlara uydun. Herkes birinin birinin masasına gitmeye şey sen de dedin ki.
diğer ben diğer takımlarla ne işim var ya?
Bak sen ne dedin biliyor musun? Bak sen ne dedin?
Benim diğer sinirlerimi niye bozuyorsun?
Ama sen şu an niye bizim...
Sinirlerimi niye bozuyorsun? Şu an, şu an sinirden gülüyorum.
Sen bu... Melisa, Melisa.
Farkında mısın? Farkında mısın?
Sinirden gülüyorsun veya gülmüyorsun. Ben sana burada makyaj konuşmaya geldim. Senin girdiğim gibi tepkin bu. Songül bana çok bağırdı. Songül sana niye bağırdı Melisa?
Ha...
Bunu diyorsun. Melisa diyorum ki makyaj konuşmayacak mıyız? Hala uzatıyorsun. O zaman ben de kendime göre makyaj yap.
Yeter. Gerçekten yeter. Gerçekten yeter.
Melisa.
Melisa. Melisa. Gerçekten yeter.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.